Mı?
Ya avantaj ayrı bir şey.
Make it difficult for player and official.
Ama faul açısından diyorum.
Well, it changes the complexion of your game, the way you play your
Tam avantaja bırakıyorsun işte. Öyle değil mi amma?
Bunu
match,
Vur lan.
avantaj yani.
especially if you're a defender. You start thinking about the challenges instead of
Yalnız
Şeyi bilmiyorum.
executing them.
yanlış adamla vuruyorsun. Messi ile vursana.
Evet.
A free kick from distance, just off target.
Haklısın. Bunu şimdi mi söyledim?
Well, I wasn't expecting that. I'm pretty sure the goalkeeper wasn't as well.
Ben de diyorum ne yapıyor?
It was close.
<laughs> Şu an bir keyfim yerine geldi ama hep bizden olsun.
It is to be a throw-in.
Bir beklesene gülüm. Ben de kaleye döndüm.
Really good reading of the game to win possession back.
En üst neyse tuttular.
Buradayım.
Çok güzel.
Lan üçgen
Hmm. Olduğun
Lionel Messi's
atsana.
yerde durman gerekiyor.
daredevil style of attacking could well make the difference here, Lee.
Ben de unutuyorum da.
Well, if I'm a teammate of this lad, I want to get the ball to him as often as I can because he's a safe pair of hands.
Şimdi aşağı koştum. Çok güzel.
Give him the ball, normally something happens.
Dur bir anda.
Attım.
The link-up play between the...
Aa,
Messi!
Attım attım attım.
Allah.
Can they keep it out?
Ya.
It's got to be. Still a chance.
At at at.
Beating his opponent in the nick of time.
Kesin yedik abi durum. Ronaldo mu lan bu?
Dur abi.
<laughs>